Ne oldu bu ya? Allah Allah ne olmuş? Bismillah. Oh, korktum. Arkadaşlar bu bizim şeyimiz, sarı oyuncak figürümüzmüş. Bakın burada. Sizce bu karakterin adı ne? Bu karakterin adını hemen şimdi yorumlarımıza yazın derim. Eyvah. Gene bu çıkmış ya. Sen beni hep korkutuyor mu? Hep korkutur bu. Neyse. Şaka ne kadar acayipti yalnız ha. Neyse başka bir şakada devam edelim. Gelelim buradan. Aha. Bu oyuncak var şimdi. Ah düştü ya. Yapılan kötü şakalar ne kadar da zarar verici. Oh. Kafam. Neyse kafamda bulursanız o zaman şimdi farklı bir yönden ilginç eşyalarımıza da devam etmemiz gerekiyor. Hemen. Neyse o zaman şimdilik hoşçakalın diyorum. Görüşmek üzere, bay bay.